Biliyorsa onu da biliyordu. Çünkü fitnenin en önündeki tek engel Hazreti Ömer'di. Hazreti Ömer'in bir İranlı Zerdüşt tarafından şehadetinden sonra bu ümmetin üzerinde fitne kapıları açıldı. Hazreti Osman döneminde tamamen ayyuka çıktı. Münafıklar, Yahudiler, türlü türlü istihbaratı yapılar diyelim. Belki o zamanki gibi profesyonel yapılar değildi ama illegal yapılar bu ümmet içerisinde kümelenmeye, gruplanmaya, hücreleşmeye başlamış ve Müslümanları birbirine düşürme, Müslüman kanı akıtma hareketleri ve faaliyetlerine girişmişlerdi. Ve ondan sonra da patlak verdi. Ama sahabe o kadar ümmet için önemli ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi de kastederken onları da kendi içinde bölümlere ayırmıştır. Mesela ilk dönem sahabesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Mekke'de iman eden en değerli sahabelerdi. Hatta onlar hepsinden daha üstündü. Neden? Çünkü onların Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le yirmi üç yıllık bir geçmişleri vardı. yirmi üç sene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kalmış, İslam'ın bütün ilmine birebir şahit olmuş, bütün vahiyinin iniş sürecine şahit olmuş, hepsi kurra, ulema ve İslam için en ağır bedelleri ödeyenler, işkenceler, zulümler, hicretler, ne derseniz yaşamış insanlardır. Onun için ayet-i kerimede, Tövbe suresi yüzüncü ayet-i kerimede وَالسَّابِقُونَ اَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ إِحْسَانِ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمُ الْجَنَّاتَ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِد۪ينَ فِيهَا أَبَدَ ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İslam'a ilk önce kabul eden muhacirler ve ensarlar ile iyilikle onlara uyanlar var ya, Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da ondan, yani Allahu Teala'dan karşılaşacakları o nimetlerden dolayı razı olmuşlardır. Allah onları içinde ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetleri hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş ki ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ kelimesinden kastolunan büyük kurtuluştur. En büyük kurtuluş budur ve başarı da budur. Yani Allahu Teala'nın açık ve net olarak Tövbe suresi yüzüncü ayet-i kerimede açık ve net olarak وَالسَّابِقُونَ اَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ, yani ilk İslam'la şereflen, şereflenen, yani sahabe kastediliyor, muhacir ve ensar olan sahabe kastediliyor ve iyilikle onlardan sonra tabi'in ve etba'u tabi'in ve kıyamete kadar, yani onların yolunu ve istikametini sürdürecek olanlardan Allahu Teala'nın razı olduğunu, Allah'ın da onlardan razı olduğunu Açık ve net olarak bildiriyor. Ama dikkat ederseniz Tövbe suresi yüzüncü ayet-i kerimede sahabenin cennete gireceğini vaat ediyor. Buna mukabilen gidin bugün Şia dediğiniz topluluk, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesini komple kafir gören, beş sahabe müstesna hepsi irtidat etti, dinden çıktılar, kafir oldular diyen bir topluluktan bahsediyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim'de ben burada size yüzün üzerinde ayet-i kerime çıkarabilirim ki hepsinde Allah yolunda hicret eden, iman eden ve Allah yolunda malları ve canlarıyla cihad eden kimselerin mertebelerinden bahsederken sürekli zikrettiği topluluğun sahabe olduğunu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk dönem öğrencileri olduğunu, onların cennetle müjdelendiklerini, derecelerinin Rablerinin katında çok yüksek olduğunu, insanların en şereflileri, hatta ecir ve hayırda kimsenin onlara ortak olamayacağını, kimsenin onlarla yarışamayacağını, kimsenin onlara denk olamayacağını hadisler açık ve net olarak bildiriyor. Ama maalesef üzülerek diyorum, ben bazen çok karşılaştım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesini itibarsızlaştırmak için ya sizin övdükleriniz birbirini öldürdü, birbirlerini katlettiler, birbirlerine düştüler. Sizin övdükleriniz şöyle yaptılar. Sizin övdüğünüz Ömer işte Hazreti Fatma'nın karnında bebeğini öldürdü. Sizin şöyle yaptıklarınız Hazreti Ömer işte şöyle yaptı, Hazreti Ömer böyle yaptı. İşte övdüğünüz bitiremediniz sahabe Kur'an'ı tahrif etti. İşte Kur'an Hazreti Hasan'ın ve Hüseyin'in ve İmam Cafer-i Sadık'ın zikrettiğinin üçte biri kadar kalmış. Efendim Kur'an-ı Kerim'den, Ehl-i Beyt'ten bahseden, işte Mushaf-ı Fatma'dan bahseden vahiylerin sökülüp atıldı, şu yapıldı, bu yapıldı. Kur'an'da Hazreti Ali'nin velayetinden, anlıyor musunuz? Bahseden ayetleri çıkardılar. Bunlara hakaretler, küfürler, onlara en çirkin ithamlarda bulunuyorlar. Hatta düşünebiliyor musunuz? Hem İran'da hem başka yerlerdeki Şii toplulukları Hazreti Ayşe'nin vefat gününü ne yapıyorlar? Bayram olarak kutluyorlar. Hazreti Ömer'in vefat gününü bayram olarak kutluyorlar. Ve İran'da Hazreti Ömer gibi aşere-i mübeşşere olan, hatta hadislerde Ömer fil cenne, Ömer bil fil cenne, Ömer cennetliktir, cennettedir diyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği şu okuduğumuz Tövbe yüzüncü ayet-i kerimede Allahu Teala'nın açıkça cennet vaat ettiği, cennete gireceklerinin müjdesini verdiği, sonra onların ve Allah'ın onlardan razı olduğu insanlar olarak zikrettiği Hazreti Ömer için bile Ömer fil, ce fil cehennem diye şey yapıp alkışlar çekip şey yapıyorlar namazlarında. Küleyni'nin o, o Hazreti Ömer ve Ebu Bekir Kureyş'in iki putu dedi. Ebu Bekir ve Ömer ile alakalı en ağır ithamlarda ve lanetlerde namazın içinde bulunuyorlar. Sonradan da bize takiye yapıyorlar. Zaten desen ki ya işte bak Şia şöyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namusu olan Hazreti Ayşe annemiz hakkında ağır konuşuyor. Adamlar ne diyor? İngiliz Şiası.
Bunlar filan gruptur diyor. Ama çok garip bir şey, ben mesela şahit olduğum durumlar olmuştur. Özellikle sosyal medyada. Mesela İran resmi televizyonunda Ali Hamenei'nin danışmanı televizyonda ona sorular geliyor. Kalkmış mesela diyorlar ki işte Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ayşe ve Hafsa hakkında konuşalım mı, konuşmayalım mı? Diyor ki hem diyor Sistani vardır. yüz milyon dolara Amerika'ya fetva verip Amerikan işgalini sağlayan Sistani, Sustani diyorlar. Bir de Ali Hamenei, onların otoriteleridir. Biri Irak'ın otoritesidir, biri İran'ın. Bunlar her biri birer bir mezheptir. Ve diyor ki hem Sistani'nin hem Ali Hamenei'nin fetvasıdır. Hazreti Ebubekir ve Ömer, Osman ve Ayşe'ye açıktan, bak dikkat edersiniz gizliyi katmıyor. Açıktan diyor hakaret etmek, beddua etmek, onları kötülemek, onlara beddua etmek haramdır, haramdır, haramdır. Sonra devamında o adam ne diyor? Farsça diyor ki seccadenin başına gidince diyor ne isterseniz söyleyin. Seccade beddua edin, lanet okuyun ama açıktan yapmayın. Çünkü takiye Şia'nın dinidir. Takiye nedir? Yani bir kendi kendi kendini olduğundan çok farklı göstermektir. E biz bunların çoğuna şahit olmuş insanlarız. Geçmişte İran'a gitmiş gelmiş alimlerin de bazen sözlerine şahit oldum. İran'ı anlattıklarında ne diyorlardı? Diyorlardı İran sadece sahabe düşmanlığı yapıyor. Düşünün ki Hazreti Ömer'i şehit eden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sırdaşı, Kur'an-ı Kerim'de cennetlik olduğu açıkça bildirilen o muhacir ve o şerefli ve İslam'ın raşid halifesi olan Hazreti Ömer radıyallahu anh, onu şehit eden Ebu Lulu'nun İran'da türbesi var. Hem de Meşhed'de. Ve her sene Hazreti Ömer'in vefat yıldönümünde, şehadet gününde Ebu Lulu'nun türbesinde travesti de oynatıyorlar. Orada eğlenceler düzenliyorlar. Ondan sonra Masrur Ebu, Ebu Lulu, cennetlik Ebu Lulu. Ebu Lulu zaten mecusiydi, Müslüman bile değildi. Mecusiydi. Kisra kralı Medine'ye sürgün edilmişti. O ona rüşvet verdi. Dedi ki Ebu Lulu git Ömer'i öldür. Sonra da hançeri zehirlediler. Hazreti, Hazreti Ömer'in sırtından vurdu, vurdu, vurdu. Ta ki imam namazını bile bırakmadı. Namazını bitirdi. Ondan sonra da vasiyetinde de kimseden intikam almayın. Ancak kısas uygulayın. Beni öldüreni öldürün dedi. Ama onun için bile o kadar şeyler düzenliyorlar. İnsan hayya ediyor ya. Adam diyor ki diyor Ariel Sharon. Ali, Ariel Sharon'u hepimiz biliyoruz. Ariel Sharon gerçekten Siyonist İsrail'in bir lideriydi. Başbakanlık yaptı, orduda bulundu, katliamda sınır tanımadı. Sabra Şatilla kamplarında on binlerce on binlerce Filistinli kadına tecavüz ettiler, vahşice öldürdüler, kadınların karınlarını deştiler, bebeklerini canlı canlı çıkarıp öldürdüler. Her pisliği yaptı. Hatta o açıklamasını aynı Netanyahu gibi açıkça dinledim yani. Ben diyor, diyor askerlerimle diyor bu kampları bastığımda diyor Filistin kamplarını, ben diyor askerlerimi cesaretlendirdim. Onlara dedik ki kadınlarına tecavüz edin, çocuklarını öldürün, bebeklerini, karınlarını deşin, şunu yapın, bunu yapın.
Ve diyor yani her türlü pisliği yaptı. Hatta ölümünden önce Allahu Teala belki yeryüzünde kimseye yapmayacağı bir laneti ona verdi. sekiz sene komada kaldı. sekiz sene İsrail devleti masraflarını karşılamadı. Çiftliğe koydular, orada kurtlandı ya. Bildiğin kurtlandı, kurtlar vücudundan diyor. Gözünü, kulağını, burnunu yemişti kurtlar. Vücudu kurtlarla dolmuştu. Yani Allahu Teala lanet edebileceği en son sınırdaki laneti ona yaptı. Bu, bu pisliğin, düşünün ki bu pislikle alakalı Iraklı bir Şii alim ne diyor? Diyor ki Ebu Bekir Ömer diyor, diyor Ali Şaro'nun köpeği kadar bile şerefleri yok diyor ya. Bu kadar. Ondan sonra bana gelin deyin ki İran İslam Cumhuriyeti İsrail düşmanı. Ben bunun hepsinin yalan olduğuna inanıyorum. Hatta geçenlerde belki hepiniz şahit oldunuz. Trump hatıralarını anlatırken ne dedi? Dedi ki biz Kasım şeytani diyorum. Çünkü Suriye'de bütün katliamların sorumlusu o. Irak'taki bütün katliamların sorumlusu o. Büyük şeytan Amerika diyorlardı. Hatta Arapça diyordu Şeytanul Ekber Amerika. Meşhur sloganlarıydı ama Şeytanul Ekber Amerika İran'ın hem Haşdi Şabisini hem de Haşdi Şabisini hem de diğer soytarı serseri sürülerinin hepsini besledi. O dönemde DAEŞ'e karşı İran'ı destekledi. İran'la ittifak halinde Irak'ta onlara operasyon çektiler. Amerika bütün hava gücünü kullanıyor. Karadan Amerikan zırhlıları, Amerikan silahlarıyla İran DAEŞ'e karşı mücadele verdi. Düşünün ha, bunlar birbirinin düşmanları. Bu nasıl bir düşmanlık anlayışıysa ondan sonra Suriye'de beraber çalıştılar. İşi bitince bence Ali Khamenei Kasım Süleymani kaldıramadı. Ölüm emrini verdi. Bunu da İran, İran Amerika'ya yaptırdı. Ondan sonra öldürdükten sonra e, namus, şeref, haysiyet meselesi. İran'ın en büyük generali, işte Kudüs gücünün komutanı ama Kudüs'te hiçbir hiçbir Yahudi öldürmemiş. Tek bir sefer Yahudileri de sıkmamış. Kasım Süleymani Amerika bombardımanda Bağdat hava üstünde öldürüldü. V I P'te öldürüldü. Parmağı kaldı. Parmağında da yüzü vardı. Ha şu kadar eli kalmıştı. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım? E, intikam almak zorunda. Yoksa İran'ın Pers İmparatorluğu'nun şeref haysiyeti ayaklar altına düşecek. Trump'a haber yollamışlar. Demişler ki biz sizin falan üstünüze on yedi füze atacağız. Füzeleri de mümkün mertebe üsse atmayacağız. Sağına soluna çevresine atacağız. Siz de bunu hoş karşılayın. Kabul etmişler, kabul etmişler. Bunlar on yedi tane şey attılar, o füze attılar. O dönemde alimlerimiz öyle İran İran şeyinde işte sen atmadın o ayet-i kerime vardır. Sen atmadın atınca Allah attı gibi şeyler ayetler paylaştı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İşte İslam hak geldi, batıl zail oldu. Öyle hikayeler, çiroklar. Ondan sonra Trump öbür gün çıktı dedi ki bizim askerlerimiz sığınakta psikolojileri bozuldu. İran bir de tazminat ödesin. Ne tazminatı? Psikoloji bozma tazminatı.
Gittiler bak bu kadar. Ondan sonra ne dedi? Trump dedi ki biz anlaştık, o eylemi yaptılar. Biz de bize rica ettiler. Dediler ki yani göz yumun, rica ediyoruz. İş büyümesin, biz bu işimizi yapalım. İşte bak bunlar böyleler ha. Bunlar ne İsrail'e ne Amerika'ya yemiyor. Dünyanın en peri. Bak şu Gazze meseleleri başladı. Eminim ki ben ilk günde söyledim, dersimde de söyledim. Dedim ki bu eylemin altında İran, arkasında Rusya ve Çin var. Bu öyle basit bir proje değil. Bak İsrail şey ne yaptı? Rusya, direktmen Çin altı tane savaş gemisini getirdi Hürmüz Boğazı'nı, İran'ı, İran'ı korumak için tatbikatlar yapmaya başladı. Arkasından Pakistan da geldi. Arkasından İran da geldi. Orada bir Amerika'ya bir mesaj verdiler. Arkasından işte Avrupa, NATO, bunların karşı bloku da o bölgeye yığıldı. Sebebi ne? Sebebi birkaç sebep. Nedir? Birincisi bak düşünün ki İran Hizbullah'ı kullanmadı. Hizbullah onun için değerli çünkü hepsi Şiiydi. Ama Gazze Suniydi, mazlumdular, sahipsizdiler, garibandılar. Hiç kimsenin sahip çıkmayacağı bilinen bir gerçek ve yüz yıldır zulme uğrayan en mazlum halktılar. Kullanılabilecek en güzel topluluk bunlar. Bunları bu savaşa sokarsa hem İran prestij kazanacak, hem İran blöf yapacak, hem İran o Irak ve Suriye'de yaptığı vahşet ve cinayetlerle kalmamış itibarını kurtarmak için boynu orada ey Amerika sabrımızı taşırma, İsrail ayağını denk al, Frankaso sağ gözüne dikkat et, sol ayağına dikkat et. Öyle blöflerle bizi aldattılar. Sonuçta en sonunda sustu. Çünkü birileri ona dedi ki daha ileri gitme, bu işin daha ilerisinde kötü şeyler var. Çıkarlarımıza uymuyor. Sen şimdi buraya kadar yaptın, vesayet savaşı yap. Lübnan Hasan Nasrallah işte kıyamet cuması, işte dünyayı yıkma pazarı dedi. Her seferi blöf çıktı. Hatta İtalya'da gazetelerde başlık attılar ya. Dediler Nasrallah havlıyor ama bir türlü ısırmıyor yani. Bundan daha bence büyük bir utanç yok onlar için. Bu kadar reziller. Ama iş sahabeye gelince, iş ehli sünnete gelince, iş Müslüman satmaya gelince Şia'dan daha cesuru yok. İnanın var ya bir tane Iraklı gazeteci adam diyor ki ehli sünnetle Şia'yı kıyas ediyor ya. Diyor bütün bu Afrika, bir Asya, İran'da dahi, Türkiye'de ta bilmem nerelere kadar kim fethetti, kim savaşlarla aldı hep Suniler, ehli sünnet. Bütün dünyadaki her savaşı kazanan, İslam'ı dünyanın her tarafına yayan ehli sünnet ama Şia'nın geçmişine bakınca Moğollarla işbirliği yapan Şia, Haçlılarla işbirliği yapan Şia, onu satan Şia, bunu satan... Ya Hülagü ile işbirliği yapıp kocaman Bağdat'ın kapılarını açan o dönemde yani tabiri caizse Abbasi'nin e, vezir, baş veziri, veziri azamıydı. Bir tane Şiiydi. O, o gitti gizliden onlarla anlaştı. Ne karşılığında biliyor musun? Bağdat kütüphanesinde binlerce Şii kaynağını koruma karşılığında bir milyonun üzerinde insanın katledilmesini göze aldı.
Hepsi öldürüldü. Adam sadece yirmi otuz tane merkep kitap, Şii kitabını koydu, götürdü. Bütün ümmeti orada kan gölüne boğdu. Onlar gibi onlarca ihanetleri var. Onlarca onlarca. Bir değil, bin değil. Ama iş garip bir şey. Sahabeye gelince hakaret, küfür. Ya adam bir tane Azeri, Taliş yani devşirme, Türk, o da Caferi. O Hazreti Ebu Bekir için ağır şeyler, Hazreti Ayşe annemiz için neuzubillah öyle ağır ithamları var. Ya diyor Hazreti Ömer sümme aşağı diyor, İbneydi diyor ya. Bak böyle düşünebiliyor musunuz? Bir insan bu kadar mı aşağılık olur? Hazreti Ayşe validemiz için diyordu zaten Sakife, yani Sakife ailenin ismidir. Sakife diyor bir genel eviydi diyor. Bu kadar aşağılık peygamberin namusuna dil uzatan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları. Allahu Teala'nın ayette onlar müminlerin anneleri dedi, dediği o mukaddes insanlar için bu kadar ağır ithamları konuşan Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa, gidin adam adamlar terliklerin altında, hatta o bir tane şey Kabe şeyi oldu ya, hatırlıyorsanız bu şeytan cemeratta hacılar sıkıştı, öldü e, İranlı hacılar. Bazılarının ayağının altında Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ayşe, Hafsa yazıyordu yani. Yani ömürleri boyunca bu dörtünü ayaklarıyla basa basa hakaret etmek için yazdırtmışlardı yani. Bu kadar iğrenç, bu kadar kin ve düşmanlıkla dolu. Onun için ayet-i kerimelerde Allahu Teala açık ve net olarak müminlerin bütün vasıf ve niteliklerini, özelliklerini verdiğinde sahabe en öncü. Çünkü sahabe bozulduğunu kabul ettiğimiz zaman, sahabenin bozulduğunu, sahabenin samimi olmadığını kabul ettiğimiz zaman, o zaman bu dini sağlam olmayanların bize ulaştırdığını söylemiş oluruz. O zaman birilerine çıkıp dese ki ya Kur'an tahrif edilmiş, zaten en çürükleriniz yazmış. En çürük olanlarınız yazmış dese ne deriz? Hiçbir şey diyemeyiz. Hatta bir tane Kıpti e, e, şey diyoruz, Kıpti de, e, bu papaz çıkmış diyor ki ya biz demiyoruz ki diyor Müslümanlar diyor. Git diyor İran'ın kaynakları vardır. Onları gösteriyor. Diyor ki bak işte filan yerde filan yerde Kur'an'ın tahrif edildiği yazıyor. Kur'an tahrif edilmiş diyor ya. Bunu biz söylemiyoruz diyor. Küleyni söylüyor. Saduk söylüyor. Bilmem kim söylüyor diyor. Hepsi Şii kaynakları. Çünkü onlara göre Kur'an tahrif edilmiş. Kur'an-ı Kerim'in neredeyse dörtte üçü yok. Olmadığı için var olan Kur'an da Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'in ve Osman'ın tahrif ettiği Kur'an'dır diyor. E bunu böyle söyleyen sonra Hazreti Ali'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hazreti Fatma'ya Cibril-i Emin'in vahiy getirdiğini, Cibril-i Emin'in Hazreti Ayşe validemize türlü türlü şeyler söylediğini, vahiyler indirdiğini, Hazreti Fatıma annemize türlü türlü vasıta, hatta onun ismini de koymuş Şia, Mushaf-ül Fatıma diyorlar. Hatta Hümeyni'nin ben görüntülerini izledim. Bu mushafın hak olduğunu, Cibril-i Emin'in Hazreti Ayşe annemize, Hazreti Fatma annemize teselli olsun diye getirdiğini, Hazreti Ali'nin de bu, bu vahye katiplik ettiğini söylüyor. Sonra Velayet suresi diye bir sure, sure uydurmuşlar. Orada da on iki imam meselesi vardır. Hazreti Ali'nin veli olması, yani halife olma meselesi vardır. Bunu da sahabenin Kur'an'dan çıkardığını iddia ediyorlar. Gidin Kuleyni'nin kendi kitaplarında onların bizdeki şa, mesela bizdeki Buhari, Müslim neyse onlarda da odur. Oralarda bunlar açıkça zikrediliyor ve Şia'ya göre Kur'an'ın tahrif edilme meselesi kesinlikle tevatür bir meseledir. Yani Kur'an kesinlikle tahrif edilmiştir. Kim yapmıştır? Hazreti Ebubekir ve Ömer. Yani Allahu Teala وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ بِأَمْوَالِ وَأَنْفُسِهِمْ dediği, iman edip hicret edenler, Allah yolunda malları ve canlarıyla cihad eden kimselerin mertebeleri Allah katında daha üstündür. İşte onlar başarıyı erenleri ta kendileridir. Ve ulaike humul faizun diyor ayet-i kerime. Tövbe suresi yirminci ayet-i kerimede zikrettiği ayette kastedilenin sahabe olduğu icma ile bütün meselelerde, yani çünkü yaşanmış savaş durumlarında ayetler inmiştir ve bunlar sahabe hakkında inmiş. Düşünün ki Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Osman ve Hazreti Ömer ve İmam Ali. Hazreti Ali fakir biriydi. Yani çok zengin bir mal varlığı yoktu. Ama İmam Ali Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadislerde bildirdiği üzerine ben ilmin şehriysem Ali kapısıdır demiştir. Ali muazzam bir ilme sahiptir. Hazreti Ali ehli sünnettir ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcazadesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evinde büyümüştür. Aynı keza çocukların ismine baktığınız zaman Osman, Ebu Bekir, Ömer isimleri de vardır. Ayşe ismi de vardır. Vesaire vesaire çok meseleleri vardır. Yani bunların arasında tek bir ihtilaf yok, bir düşmanlık yok. Ama ve lakin birileri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerini iman küfür yarışına sokmuş. Haklarında onlara türlü türlü iddialarda bulunmuş. Hatta Tövbe suresi seksen sekizinci ayet-i kerimede لَكِنَ الرَّسُولُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ جَهَادُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ اُولَٰئِكَ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتُ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ diyor. Fakat peygamber ve beraberindeki müminler, ashab kastediliyor, sahabe kastediliyor, müminler malları ve canlarıyla cihad ettiler. Bütün hayırlar işte bunlardadır diyor. Allahu Teala açıkça diyor, bütün hayırlar, şerefler, izzetler, iman deseniz, hakiki anlamda teslimiyet deseniz her şey bunlarda. İşte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendileri. Yani ehli Kur'an'a göre en faziletlimiz sahabe, ehli sünnete göre en şereflilerimiz sahabe, Şia'ya göre en pislerimiz onlar.
Yani hatta diyor ki bir tane alim diyor ki aslında ya, onu İbn Teymiye söylüyor rahmetullahi aleyh. Diyor, diyor Rafaziler diyor. Zaten kendileri Rafaza olarak tarif ediyor. Bir ünvanlarıdır, lakaplarıdır. Diyor Rafaziler diyor Yahudi ve Hristiyanlardan da daha kötüdürler. Yahudi ve Hristiyanlara deseniz en şerefliniz kim? Diyecekler ki diyecekler ki Hazreti Davud, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Yahya peygamberlerini övecekler. Desek diyor diyor biz, deseniz ki onlardan sonra en şerefleri diyecekler havarileridir. Bizimkilere deseler diyorlar en şer, en şerefsiziniz kim? Diyorlar ki Muhammed'in sahabesi. En namussuzlarınız ki sümme estağfurullah Hazreti Muhammed'in hanımları diyecekler. E daha bundan ya düşünsene bizim bir, bir tane sofi vardı diyor ben e, bir tane Şiiye, Caferiye diyor demişim ki Ayşe bacı buyur. Demiş ki bana bir daha öyle deme, sen o Ayşe'nin ne yaptığını biliyor musun? Ah, ah. Valla dedim Sofi keşke bir tane gözün üstüne vursaydın. Çünkü kastettiği Ayşe Hazreti Resulullah'ın hanımıdır yani başkası değil. Bu kadar iğrençler yani. Allahu Teala bizi onların fitnesinden korusun.